Selamlar herkese, hoş geldiniz. Yeni sezon geldi, yeni setler geldi, her şey geldi arkadaşlar. Ranklar da sıfırlandı. Artık bizim için bir klasik oldu. Biliyorum test serverında zaten bakmıştık ama sıfırdan skinleri almak, bunlarla oyun oynamak ve çekiliş yapmak sizlerle tabii ki. Önce skinleri alalım, sonra çekilişten bahsediyorum. Sonra oyuna geçelim. Hoş geldiniz bu arada tekrardan. Biliyorsunuz VP'leri sponsorumuz olan Klas'tan alıyorum ve en güvenilir, en uygun VP'ler de burada arkadaşlar. Rahatlıkla alabilirsiniz sizler de. Hızlı bir şekilde göstereceğim. VP'ler set 8700 olduğu için bu sefer iki tane 8500 alacağım. Çünkü Battle Pass vesaire de alacağım ve bunun yanında geliştirme vesaire de yapabiliriz. Hemen al diyorum, satın al diyorum. Ve işiniz böyle çok rahat bir şekilde <laughs> alışveriş yapabilirsiniz. Bu yüklendiğinde kodlarımız gelmiş olacak. Ha, geldi dedi zaten tam böyle üzerine. Geri kalan tek şey kodları kopyalamak ve VP'yi yazmak. Açıklama kısmında kayıt linkini koydum arkadaşlar. Özellikle benim referansımdan kayıt olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Çekilişe de tabii ki de katılmanız için kayıt olmanız gerekiyor. Bunlara özellikle dikkat edin lütfen. Kodlarımız geldi. Hadi bakalım. Paketimizin içeriğinde operatörümüz var, short'imiz var, bulldog'umuz var, vandalımız var, bıçağımız var. Yani benim hoşuma gidenleri ben söyleyeyim. Vandal, operatör, bulldog, bir nebze short'u kullanmıyorum, bir şey diyemedim. Paketi satın al dedim arkadaşlar. Çektik gitti. Oyuna geçmeden önce toplam 10 tane savaş bileti çekilişi yapıyorum. Açıklama kısmında link var. O linkten doğrudan katıl demeniz yeterli arkadaşlar. Benim referansımda size kayıt olduysanız bilginiz olsun. O zaman şimdi oyundan devam etme vakti. Arkadaşlar short aha geliyor. Gelmiyor. Gidiyor. Ne olur gel. Aha! Ne ben shorty prosu falan mıyım ben? Neyim ben? Şimdi bıçağı değerlendirecek olursak ya fena değil ama ben böyle biliyorsunuz yağmacı atıyorum karambit, normal karambit tarzı bıçakları daha çok seviyorum arkadaşlar. Ama Bulldog da hoşuma gitmedi değil. Bulldog bayağı hoşuma gitti. Nereden gitsek lan? Ya bir de burada short ile pusuyorsa benim gibi. Olabilir. Neden olmasın? Aha. Aha. <laughs> Flanker Reyna. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum Cenk. Evet. Aa, knife yedim. Buraya geçti mi lan? Geçti ölürdü ben. Geçti, daha yeni geçti. Öldü bu arada o. Aa, kurtarma operasyonu var. Oğlum adamı kurtardı. Adam gidiyor. Neyse ki ben de buradan gidiyorum. Oğlum bu kapıyı kim kapattı? Adam burada. Lan kapının arkasında lavuk. Aa! Koş koş şehit. Hayır, her yerde pusuyor olabilir.
Peki benden sık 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 sık.
Adam.
That's my ajan. Bir daha pikleyecek. Üf.
Ha, bak sonuçtan alayım.
Al. Üstümde adam. Nice. Oğlum ben bu skin'i çok beğendim lan. Nasıl ya?
Var benim.
Sonunda adam akıllı vandala geçebildim. Let's see. Bakalım ne olacak. Wow. Wow.
Oha.
Rakip sinirli. Sage de burada. Oha oğlum patlattı bir de.
Bir işte burada. Bir işte burada. Var.
Nate de vurdu.
Reis de burada.
<laughs> 4 oğlum burası 4.
Lan kanka. Bombayı buraya bıraktım.
Ben de bıraktım. Gerek yok.
Sage'in işi kanka. Gel.
Evet. Bombayı Sage taşısın.
Oha. Kör kör vurdu lan.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Papyeng swing denemesi geldi.
<laughs> Tutmadı.
Yapıyor.
Bak buradayım Cypher. Aaaa! Sinirleri. Ana adam taktik bulmuş lan. Biri shortta galiba.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Başladı.
Gel gel vur. Omunu sen vur.
Nerede lan?
Shortta gel, vurmuyorum. Çabuk gel gel. Beni vuruyor çabuk.
Vurma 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 vurma.
Gel gel gel. İlk bela. Yeni koleksiyon ilk bela gel. Çabuk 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 shortta lan.
Koştum hala mı orada?
Ha, hala üstünde gel gel gel. Flash attım bak. Vur lan şunu.
Hayır.
Lan! Bela attıracağım diye bıçak yedim. Uf. Ne diyorsun ya? Aha. Orada biri daha var. Oğlum durun lan, böyle boş taramayın. Tribe sokmayın beni. Bu taret niye ateş etmiyor? <laughs> Ters atmış herhalde. NT taret. N taret. Ne?
Sen gir sen.
Sıkıştı sola.
Heaven'a bakıyorum.
Ace atacağım. Ace atacağım. Bana ace salın.
Koş Heaven'a smoke attım. Smoke attım, önüne çık Heaven'a.
Oğlum göremiyorum.
Yok yok, smoke'tan sonra seni çıkartmak için attım. Allah çarpsın böyle boş boş sıkıyordum. Nice oğlum.
Sola pusmuş.
Aa,
Dananın.
Aynen.
Enti.
Öyle mi?
Arkadaşlar. Shorty. <laughs> Beni böyle görmeniz hiç aklınıza gelir miydi bilmiyorum ama. Demek ki olacağı varmış. Anasının gözü kanka. Arkadaşlar biri tam yakınımızda bir yerde bu arada. Yat. Evet gücümüz yok evet. Evet gücümüz yok evet. Evet evet. Ekolara koşuyorum, korkmuyorum. Şiş. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için güzel bir bölüm olmuştur. Yine sabah erkenden kalktık, çektik, hallettik. Hoşunuza gittiyse beğeninizi alırım. Çekilişe lütfen katılmayı unutmayın. Açıklamadan let's go.